Maide on altı Kırık Meal. Daha öyle bir kitap ki yehdi hidayet eder neyle bihi onunla Kur'an-ı Kerim'le kim Allahu Allah kimi men o kimseyi ki ittaba'a uydu neye rıdvanehu onun rızasına yani rızasını arayanları Allah Kur'an-ı Kerim sebebiyle kavuşturur. Nereye? Sübüles selami selamet yollarına, kurtuluş yollarına daha ve yuhricu çıkarır kimi hüm onları nereden? Minez zulümati karanlıklardan nereye? İlen nuri nura neyle? Bi iznihi izniyle muvaffak kılmasıyla daha ve yehdi hidayet eder kimi him onları nereye? İlâ siradin bir yola öyle yol ki müstakim dost doğru yehdi bihillahu men ittaba'a rıdvanahu sübüles selami ve yuhricuhum minez-zulumati ilen nuri biiznihi ve yehdihim ila sıratın müstakim. Öyle bir kitap ki Allah rızasına uyanları onunla, Kur'an-ı Kerim'le kurtuluş yollarına kavuşturur ve onları izni, iradesi, tevfik ve hidayetiyle küfür, kafirlik karanlıklarından nura, iman aydınlığına çıkarır ve onları dosdoğru bir yola eriştirir.